Veysel'in gözleri kapalıydı ama gönül penceresi tamamen açıktı. Büyük üstadın hem adını hem de mirasını yaşatmak, aynı zamanda Sivaslılar olarak ona vefa borcumuzu göstermek amacıyla bu müzenin açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Müzemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sivas kendi değerlerine sahip çıkmış. Ben bugün dedemle ilgili bu müzeyi görünce bir kez daha geçmişten geleceğe bir köprü oluştuğunu görüyorum. Sivas'a çok önemli ve güzel bir katkı olmuş.
Bence hani 7'den 77'ye herkesin ziyaret etmesi gereken bir yer. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Gezdikçe Aşık Veysel ruhunu bir daha yaşıyoruz.
Şehrimiz zaten Ozanlar şehri biliyorsunuz. O yüzden çok güzel olmuş, çok beğendik.
Şehrin hem dışarıdan hem içeriden algısını değiştirecek önemli bir kültür hizmeti.
Gezdik, gördük. Belediye başkanımıza ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş, muhteşem olmuş.
Adem Bey bu konuda gerçekten çok büyük duyarlılık gösterdiler.
Aşık Veysel tabii sadece Sivas'a değil, Sivas sınırlarının dışında, ülke sınırlarının dışında çok önemli bir ozan, bir aşık.
Yani emeği geçenlere buradan bir teşekkür etmek gerekiyor. Adem Başkanımız bayağı bir bu işte yorulmuş. Kendisini yürekten kutluyorum.
Ben de bir öğretmen olarak en kısa zamanda öğrencilerimle geleceğim inşallah. Çok beğendim.
Sivas hem aşıklar diyarı hem de Sivas mükemmel bir şehir.
Müze güzel, hizmet güzel.
Güzel bir çalışma olmuş. Yapanın eline emeğine sağlık.
Başkanımız yine Hedef 12 yapmış.
Başkanımız bir numara.
Çok güzel buldum. Yapanların, emeği geçenlere teşekkür ederim.
Daha önceleri yapılması gerekirdi ama güzel olmuş.
Elazığlıyız. İlk defa buraya geliyoruz. Çok beğendik.
Güzel şeyler var. Gördük, geldik, gezdik böyle.
Muhteşem olmuş. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Aşık Veysel isminin de burada taşımış olması da çok güzel.
Hatıra kalsın diye yapmışlar.
Hepsini de okuyorum. Herkes çok güzel yani bir çalışma yapılmış. Sivas'a da yakışır bir yer olmuş. Çok mutlu oldum. Tarif edilemeyecek şekilde. Herkese çok teşekkür ediyorum.